Şimdi psikolojik tarafı var tabii. Sedat Peker kendi de söyledi. Organize suç örgütü lideri. İşte bütün bu ifşaları yapıyor.
Evet.
Ee, ben hep benzetiyorum. Tıpkı işte FETÖ terör örgütü gibi bir süre, uzunca bir süre beraber yüründü ama e, bir takım şeyler çakışınca ne oldu? İlişki bozuldu, başladı ifşalar. Ee, dolayısıyla hani bu devletin, e, siyasetin bu tür işlere, e, devletin hayrına bile olsa bu tür ilişkilere girmesi gün geliyor. Ne yazık ki bu durumlara yol açıyor. İsmail Bey, Sedat Peker'in açıklamaları şimdi kamuoyunda hakikaten e, hani organize suç örgütü lideri dedik ama büyük bir sempatiyle de karşılanıyor bir yandan. Bir sempati oluştu Sedat Peker'e karşı.
Evet. Evet.
İşte e, geçtiğimiz gün Metropol e, araştırmanın yaptığı bir anket var. E, kimler izliyor e, Sedat Peker'in açıklamalarını? E, yüksek öğrenim eğitimi görenler ağırlıklı olmak üzere Türkiye'nin her kesiminden herkes büyük bir merakla izliyor. Hakikaten o videoları saat kuruyor ya insanlar. Pazar günü saat yedi buçuk kuruyor ve merakla bekliyorlar. İnanılır gibi değil.
Ya ben ben en son pazar günü üniversite sınavına girdiğim gün uyanmıştım bu saatte ya. Yani <laughs> aradan yirmi sene geçti.
<laughs>
Ne yirmi sene daha fazla geçti.
Doğru.
Şimdi düşünün, aradan yirmi üç yirmi dört sene geçti.
Doğru söylüyorsun.
Üniversite sınavına girdiğim sabah uyanmışımdır. Pazar günü saat yedi buçukta. Hayır, vücut otomatikman uyandı. Uyuyamıyorsunuz da acaba, acaba ne dedi diye.
Tabii.
Ya ben, ya sen ben gazete...
Tabii tabii. Ya böyle bir durum var şimdi. Evet.
Evet var maalesef. Böyle bir durum.
Ee, hakikaten ilginç bir durum. İşte e, şimdi insanlar diyor ki burada da az önce yazdılar e, ve size sorma, yani sizin yorumunuzu da merak ediyorlar bu konuda. E, Sedat Peker'in bütün bu açıklamaları, konuşma tarzı vesaire muhalefetin yerini mi dolduruyor? Yani bir anlamda muhalefet görevi mi görüyor?
Hayır.
Şey olarak soruyorum bunu. Yani resmi olarak değil de e, hani vatandaşın duygularına tercüman mı oluyor? Hesap soruyor Sedat Peker çünkü çatır çatır hesap soruyor.
E tabi. Şimdi bakın. <clears throat> Evet, böyle bir boyutu var. <clears throat> Yaşar Kemal'in İnce Memet kitabında bir kabadayı tasviri vardır. Daha doğrusu eşkıya tasviri vardır.
Evet.
Der ki, Peri Bacaları adlı kitabında da var sanırım o. Peri Bacalarında var. Galiba Uzun Nehir Söyleşisi'nde Peri Bacalarında geçer. Der ki, e, eşkıya sadece zalim olmaz. Der. O zaman düşmanı çok olur, aman vermezler. Eşkıya sadece merhametli de olmaz. O zaman hiçbir iş yapamaz. Eşkıya bunlar ikisi birden olmalı. Yani hem zalim hem merhametli olmalı. Şimdi bu aynı zamanda bir kabadayı tasviri de. Yani e, şimdi organize suç örgütü, mafya, bir de kabadayı diye bir tasvir var. Böyle bir kabadayı, kabadayı jargonu ve kabadayı e, nitelemesi var. Sedat Peker buna ek olarak bir de teatral bir kimlik ekledi yani.
Evet.
Anlatıcılık. Normalde kabadayılık aleminde böyle bir şey yok. Yani anlatıcılık vasfı yok. Ha, Dündar Kılıç için söylenirdi. Mesela Yaşar Kemal Dündar Kılıç'ın cenazesine katılmıştı. Ya bir mafyanın cenazesine geldiniz dediler. E, kitaplığında on bin kitap olan adam mafya mı olurmuş diye cevap verdi. Yani öyle bir ağırlığı vardı. Dündar Kılıç'ın mesela e, yetmiş dört yetmiş dört affında serbest bırakıldığında Yılmaz Güney ile fotoğrafı vardır beraber. Yılmaz Güney çıkmıştır, yanında Dündar Kılıç vardır falan. Böyle bir ilişki ağı vardı ama o da böyle değil. Şey, e, Sedat Peker yeni bir <clears throat> tarz yarattı. <clears throat> İşte yeri geldiğinde işte kadın kız olduğunda kırarım ayağını, koparırım kafasını işte e, diyor. Öbür taraftan e, işte e, böyle e, bir merhamete delalet, işte kızı için dünya yakacak baba e, portresi yaratıyor. Öbür taraftan e, işte teatral bir anlatımla e, e, çoğunlukla muhalefetin bütünüyle iktidarın da belli oranda e, işte e, antipati duyduğu isimler ve olaylar üzerinden nokta atışları yapıyor.
Evet.
Ve bunun için de ciddi bir hazırlığı var bu arada. Yani bir bir sahne tasarımı var. Bir sahne şovu bu. Onu öyle görmek gerekir. O sahne şovunda kitaplar var,
E tabii arkasına koyduğu e, taht, tahta var, kitaplar var, var.
kitaplar var, ee, işte Hazreti Ali Kılıcı var, efendime söyleyeyim, e, e, konuşma akışını e, bazen ard arda Nihal Atsız, Necip Fazıl, Nazım Hikmet üç neyle dolduruyor.
Evet. Evet.
Efendime söyleyeyim, bazı politik gündemler hakkında ya bazı teorik tartışmalar hakkında hiç öyle yabana atılmayacağını ifade eden e, atıflarda bulunuyor.
Evet.
E, birdenbire yani mesela e, işte sosyoloji hakkında bazı fikirler ileri sürerken yahut e, Neyzen'den alıntı yaptıktan hemen sonra lan diye başlayıp işte e, ayağını kırarıma kadar götürüyor falan. Dolayısıyla bu jargon e, çok renkli olduğu için e, bir e, polisiye film tadında izleniyor. Yani aslında
Şov, şov yönü de var yani, evet.
Sedat Peker, Sedat Peker oynuyor.
Evet.
Yani çok ciddi bir bir sahne şovu aynı zamanda. Teatral bir şov.
Evet, evet, kesinlikle.
Bunu, bunu, bunu biletli bile izleyebilirsiniz yani. Böyle bir e, sahne tarafı var.
Evet.
E, ve şey de yani insanları ben panel yaptığım için bilirim. İnsanları bir buçuk saat koltukta tutmak, televizyonda tutmak zor iştir.
Çok zor.
O bütün bilgileri hemen vermeyerek bir haber sunması e, donukluğunda değil, işte bazı maceralar, geçmişten hatırlatmalar, edebiyat alıntıları, efendim yakın bir mafya hesaplaşması, bir polisiye hadiseyi iç içe geçirerek bir sunum yapıyor ve bence çok başarılı.
Çok zor. Ee, şimdi demin dolaylı olarak sordum ama bu iş nerede biter? Karakolda mı biter? <laughs> Kaba tabiriyle. <laughs>
Bilmiyorum, ben her ben her serüven gibi bunun da bir pik noktası olduğunu düşünüyorum. Yani <clears throat> e, Galiba Cumhurbaşkanı ile ilgili ifşaatları ile birlikte belli bir durağan bir seyire geçer diye düşünüyorum. Çünkü herkes şu an Cumhurbaşkanlığı ile hakkında ne diyecek diye düşünüyor.
Evet.
Ee, yani önümüzdeki hafta Azerbaycan, sonra Cumhurbaşkanı, sonra bu sezonu bitirir diye tahmin ediyorum. Çünkü yani <laughs> bu birinci sezonu bitirir diye, o da tatile girecek diye tahmin ediyorum herhalde.
Birinci sezon.
Ondan sonra ben e, yani e, bir kere Sedat Peker yola çıkarken belki bu kadar toplumsal bir dalganın üzerine oturacağını öngörmüyorum. Hiçbirimiz öngörmüyoruz. Onu söyleyelim. Bu kadar milyonlarca insan tarafından izlenebileceğini hiç zannetmiyordu. O da bunları görmüş oldu. Sonuç aldı mı? Bence sonuç aldı.
Evet.
Yani bugüne kadarki ifşa ettikleriyle yani hiçbir şey olmadıysa Mehmet Ağar Marina'yı bıraktı yani. Hiçbir şey olmadıysa onu etkiledi. Hiçbir şey olmadıysa soruşturma açtırdı. Hiçbir şey olmadıysa siyasi gündemi kilitledi. AK Parti komisyon kurdurmayarak, mecliste komisyon kurdurmayarak, savcılar harekete geçirmeyerek Sedat Peker tarafının, Sedat Peker'in sistemi kitlemesine sebebiyet verdi. Şu an Sedat, şu an bürokrasi de, siyaset kurumu da ne bekliyor biliyor musunuz? Pazar günü yedi buçuğu bekliyor.
Evet.
Herkes orayı bekliyor.
Evet.
Sedat Peker'in sistemi kitlemesine AK Parti e, kayıtsız kalarak sebebiyet verdi. E, bu bence Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili ifşaatına kadar devam eder. Sonra bir süre durağan bir seyir izler. E, ama eğer iş Türkiye'nin salgınla olağanüstü başarılı mücadelesi gibi olursa ikinci, üçüncü, dördüncü pike kadar yolu var.
E, peki şimdi e, Cumhurbaşkanı ile ilgili ifşaatına kadar gider. Orada biterse biter dediniz.
Hayır, orada bir şey ifşa eder demiyorum bu arada. Yani Cumhurbaşkanı ile ilgili söyleyeceklerin olduğu bölümü söylüyorum yani.
İşte tabii tabii onu söylüyor. Oraya kadar gider, ne olacaksa orada olur eğer varsa diyorsunuz.
Evet, evet.
E, şimdi durum değerlendirmesi yaptınız, şu oldu bu oldu ama Türkiye'de bir şey değişecek mi peki?
Evet.
Bütün bu olanlardan işte o sustu, bu e, sistem kilitlendi vesaire birçok şey oldu. E, ifşa edilen isimler var, ifşa edilen olaylar var. Türkiye'de durum değişti mi, değişecek mi? Savcılar harekete geçmiyor, gerekli kurumlar görevini yapmıyor.
Şimdi bakın AK Parti, AK Parti serbest düşüşe geçmiş durumda. Yaklaşık üç aydır bu böyle.
Hı hı.
Zaten pandemiyle gitmek, pandemiyle beraber berbat bir ekonomi söz konusuydu. Merkez Bankası'nın durumu, e, artan döviz, artan faiz e, ve aynı zamanda AK Parti'nin hiçbir süreci yönetemeyişi, bütün süreçleri darmadağın etmesiyle karşı karşıyayız. Kokain çeken mi dersin, kokacı, kokocu danışman mı dersin, e, kendi bakanlığına dezenfektan satan bakan mı dersin, efendime söyleyeyim Sedat Peker'in ifşaatı mı dersin? Bunların hepsi üst üste geliyor ve AK Parti artık serbest düşüşte. Bir zamanlar Allah yardımcı oluyordu. Ee, yani e, bütün e, süreçler onun lehine işliyordu. Şimdi e, herhalde düşüş evresinde bütün süreçler aleyhine işliyor. Bu yolun sonu sadece bu sebeple değil. Ama bu yolun sonu son ve en büyük müjdenin açıklanmasıyla biter. O da erken seçim.
Bu yolun sonu erken seçimle biter diyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi birçok şey değişti tabii. Hani, e, bu Sedat Peker'in açıklamalarına kadar gündem siyasette erken seçim olur mu tartışmaları yapıyorduk. Erdoğan böyle bu koşullarda erken seçime gider mi? A K P'nin...
Ya orada bile bakın orada bile şimdi bak söylerken unuttum.
Ha.
yüz yirmi sekiz milyar pankartı bir rezalete döndü.
Evet.
AK Parti'nin çizgi filmi bir rezalete döndü. AK Parti neye elini attıysa aleyhine döndü.
Evet.
Kendi yaptığı işlerde işte Sedat Peker'le beraber ya iki Mayıs'tan bu yana otuz beş gündür ülke gündemi kilitlenmiş durumda.
Evet. Ee, sorumu unuttum şimdi araya <laughs> siz girince. Erken seçim dediniz, onu konuşuyorduk. Yani e, Sedat Peker'in bu açıklamalarına kadar e, A K P'nin bir gidişatında kötülük vardı. E, kötüye gidiş vardı. E, şimdi bununla birlikte e, tepe taklak oldu her şey. Olası bir erken seçim bu koşullarda Cumhurbaşkanı Erdoğan, A K P demeyeceğim, Erdoğan gider mi?
Ben iki bin yirmi ikinin iki bin yirmi ikinin gider mi gitmez mi ona seçmen karar verecek ama iki bin yirmi ikinin ilkbaharında ben erken seçime gideriz diye tahmin ediyorum.
Sonucunu ne görüyorsunuz peki?
O AK Parti iktidarının AK Parti iktidarının son seçimi olur. Yani bu koşullar altında bir yıl sonra ne olur bilmem ama bu koşullar altında AK Parti gireceği her seçimi kaybeder ve AK Parti'nin son seçimi olur.
E, gündemi e, değiştirmek amaçlı olabilir ya da yerinde e, müjdeler olabilir. Bu müjdelerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Karadeniz petrolü vesaire.
İşte diyorum size, diyorum size. E, yani asıl müjde erken seçimin ilanı olur. Bundan daha büyük bir müjde yok.
Anladım. İsmail Bey, bu yayını nasıl bitireceğim bilmiyorum. otuz bin kişiye yakın e, izleyicimiz var şu anda. Şarkı mı söyleseniz ne yapsanız?
Bitirelim, bitirelim. <laughs> Herkese selam, sevgi.
Tarihi bir yayın oldu herhalde YouTube üzerinden.
Evet, evet.
Ee, çok güzel bir yayın oldu. Yordum da sizi. Bir buçuk saat oldu neredeyse.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Zevkli. Ben teşekkür ederim.
Ee, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Benim gözden kaçırdığımda.
Yo, size teşekkür ederim. Bütün izleyenlere sabrından ötürü, yorum ve eleştirilerinden ötürü teşekkür ederim.
Evet. Ee, izleyicilerin de sizi çok sevdiğini, çok güvendiğini zaten e, iyi bir gazeteci olduğunu düşünüyorum.
Eksik olmasınlar.
Zaten biliyorsunuz ama bir kere de ben ifade etmiş olayım. Ee, bizim T V'de İsmail Saymaz gazeteci yazar, e, konuştuklarıyla, yazdıklarıyla, söyledikleri gündem yaratan İsmail Saymaz'dı konuğumuz. Değerli izleyiciler, bir başka yayında tekrar buluşmak umuduyla İsmail Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, sizlere teşekkürler.
İyi geceler dilerim.
Hoşça kalın.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.